Toplamının kümülatifi yüzde yüz virgül ikiye tekabül ediliyor. iki bin yirmi beş yılı için birinci altı aya yüzde yirmi, ikinci altı aya yüzde yirmi, yüzde on refah payı talep ediyoruz. iki bin yirmi iki yılının Ocak ayında yüzde iki virgül beşlik bir refah payı verildi. iki bin yirmi üç Ocak itibarıyla da on üç virgül beşlik bir refah payı verildi. Bu refah payı kalıcı hale getirilmeli. Refah payı vermezsek, çalışanlar enflasyon miktarı kadar bir artışla karşı karşıya kalırsa sıfır zam demektir. Çalışanların alım gücünü reel olarak artıramayız. Refah payı vazgeçilmez unsurdur. Taleplerimiz gerçekleşirse, iki bin yirmi dört yılı itibarıyla Ocak-Temmuz arasında en düşük memur maaşı otuz iki bin yüz kırk sekiz lira olacak. Yıl sonu itibarıyla da kırk bir bine ulaşacak. Yoksulluk sınırının otuz beş bin liranın üzerine çıktığını dikkate alırsak, bir sonraki yıl itibarıyla